Toplumda kendini nasıl ifade ederler, ne, yerleri nerede olduğunu bireysel bir çocuk ve genç yetiştirmek gayesi. Araç olarak da neleri kullandık? Burada gitarından tutun, tiyatrosuna kadar e, ve ileride de seneye tiyatromuz da başlayacak. Bunları sizlerle beraber yaptık. Gayemiz de zaten burada budur. Biliyorsunuz derneğimizin
Çocuklara ve gençlere, sonra e, büyük e, anne babalara ve velilere, misafirlere hepinize hoş geldiniz diyorum. E, sizlerle beraber olmak e, benim için de, e, eşim için de büyük bir zevk. Ama bu arada sizlere e, yeni yılınızı, sadece yeni yılınızı kutlamayacağım. Aynı zamanda sizleri yetiştiren değerli öğretmenlerimize ve yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Kendilerine sadece yeni yıllarını değil, bu başarılarından dolayı hem çocuklarımızı hem Yasemin, Yasemin yavrucuğum, yeni yılın kutlu olsun. Yasemin için de aynı şeyler söyleyeceğim. Hadi dur. Ama bunlar sadece bu iki talebemize değil, İzem kızımız da var. Sizler de yarın büyüyünce aynı şekilde bu derneğe hizmet edeceksiniz gençler. Sametciğim, çok çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Alışveriş. Samet, Samet kardeşimizin grubunu ben grubunu ben e, Rote Bilbao'da e, izledim. Kendisini canı gönülden tebrik ediyorum. Ve gerçekten çok başarılı ve dernek için büyük bir kazanç. Böyle bir yere
Bunun dışında velilere söyleyeyim, veliler için söyleyeyim. Bugün inanın ki e, saat on bir buçukta falan başladılar burada. Mikrofonu falan kurdum onlara. Öyle bir güzel havalardı ki e, ders yoktu. Birileri, birbirlerinden müzik e, ortamında e, güzel şarkılar söylediler.
O zaman hanımlar geliyor. Yönetim kurulundaki hanımlar.
Şahanelerdi. Ben de çok teşekkür ederim.
Başka? Kim var başka? Yönetimden başka? Hayır, hayır, gel, gel, gel.
Emel kızımız.
İyi günlerde kullan canım.
Beste. Beste.
Beste.
Alkışlar bu kadar az dersen olmuyor. Sinem Günaydın.
Çocuklar aranızda sol elle yazan var mı?
Canan Karakaya.
Solak olan.
Canan Karakaya. Burada değil. Miço grubu. Sıraya geç. Bir dakika. Kenan Bey.
Hayır hayır, siz al- alanlar değil.
Kenan Bey.
Alanlar haricindekiler.
Kenan Bey.
Efendim.
Lütfen.
Yo yo siz de.
Hayır.
Hayır.
İyi günlerde kullan.
Nesin? Gel. Madem madem yapıyorsunuz hepimiz beraber yapalım. Yani öyle ben, ben vereyim. Sana da ben vereyim.
Verdi.
Senin, senin öğretmen var mı? Ay pardon. Yok. Sen de var mı öyle? Ya beraber işlemek her şey güzel. İşlemek daha güzel ya. Al.
Hadi sen de. Hadi sen de.
Hayır, çocuk çocuk.
Miço.
Gel bakalım. Delikanlı.
Hadi gel gel gel. Aldım kaçıyorsun. Gel. Tamam mı? Sen bir düşün bakalım. Bak,
Teşekkür ederim o zaman ben. Teşekkür ederim. Ee,
Rica ederim. Güle güle kullan.
Yeni yılın da bu arada kutlu olsun. Ben de istiyorum. Yeni öğretmenimiz Turan. E, matematik ve Almanca derslerimizi çocuklarımızın şu anda üçüncü sınıflara başladık. yedi tane öğrencimiz var. Ee, evet, hemen toplanmaya başladılar etrafında. Bir proje geliştiriyoruz. Eğer inşallah olursa e, çok büyük hedeflerimiz var. Yani yüzlerce çocuğa ücretsiz olarak bu dersleri verilebilir hale getirmeye çalışıyoruz. Ee, İnşallah ümit ediyoruz ki Şubat sonuna kadar bunu proje haline getirip Kültür Bakanlığı'na vereceğiz. Ve burası, burada bir okul haline getireceğiz.
İnşallah.
Olsun da fark eder.
Buyur. <laughs>
Hocam.
Dankeschön.
Sen klima.
Yok, Dankeschön.
Kart var.
Dankeschön. Çok teşekkür ederim.
Evet. Burak sağ ol. Teşekkürler.
Ee, ben bir şeyler diye söyle söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin, buyur.
Biliyorsunuz yaklaşık e, iki seneyi dolduracağız. İki seneden beri dernekte e, ya da dernek çatısı altında çalışıyoruz. E, bizler çok mutluyuz. Gerçekten ekip olarak haftanın iki günü burada e, altışar saatten on iki saat, bazen on beş saat e, vaktimizi geçiriyoruz pazar günlerimizi. E, ciddi anlamda bir yerlere ulaştık. Ekip olarak yani çok ciddi kaliteli seviyede e, bir ekibimiz oldu. E, dört ayrı yöre oynuyoruz iki sene içinde. E, sizlere teşekkür etmek istiyoruz çünkü sizler e, dernek olarak bizlere bu imkanları sunuyorsunuz. E, bizler de elimizden gelenleri yapıyoruz. E, ben kendimle ilgili pek bir şey söylemek istiyorum çünkü ben hoca olarak mecburum fedakar olmaya. Yani ben hafta içi yaklaşık bir üç dört günümü de bu ekip içinde, bu dernek için ayırıyorum.
O zaman şöyle söyleyeyim, sorayım.
Ama asıl
Arkadaki gençlere bir sorayım. Eğitmeninizden memnun musunuz?
Gerçekten.
Hepsi söylemiş.
Ama ben, ben asıl e, arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, dediğim gibi hoca fedakarlık yapmak zorundadır. Ama öğrenci zorunda değildir. E, ve başarıya hoca tek başına ulaşamaz kesinlikle. Dünyanın en iyi hocası olun, öğrencilerin sizin arkanızda durmazsa ve sizinle beraber e, bu yola çıkıp aynı desteği vermezse e, hiçbir şey ulaşmaz. O yüzden asıl arkadaşlara gitsin. Onu söylemek istiyorum.
Söylediklerine ben de katılıyorum. Bir hiçbir şey karşılığında e, Cuma günü grubunda pazar günleri çifte telli gösteriyor. E, saatini, günlerini harcadı. Ona da buradan büyük bir alkış istiyoruz arkadaşlar. Buna hiçbir şey hiçbir şey beklemediği, beklemeden yaptığı için ona ben de burada yönetim kurulu olarak çok çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, her zaman.
Sağ ol. Bu sene daha da güzel şeyler yaparız. Buyur.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bir şey söylemek istiyorsan.
Vallahi ben e, şöyle diyeyim, e, çok severek yaptığım için de ben hiç böyle bir karşılık Kenan amcanın söylediği gibi istemedim, istemiyorum da.
İyi seneler.
Yani gerek yok, ben bunu severek yapıyorum. E, aslında pek fazla bir şey dememe gerek yok. Hepinize e, iyi eğlenceler daha diliyorum diyeyim. <laughs> Şöyle geç geldiğim için kusura bakmayın.
Domuz gribi olduğu için elimi öpmenize gerek yok. <laughs> Sana da bol başarılar. İyi seneler diliyorum.
Bazı organizasyonları yapıyor ve şu an kendini e, derneğin üyesi de oldu ve bundan sonra Cuma günü grubuna dün akşam konuştuk. Cuma günü grubunun yönetmesini ve orada bazı yapılacak e, yönetim kurulundaki yapılacak işleri yüz, üstlendi. Onun için burada ona büyük bir teşekkür sunuyorum. Ve sağ olsun Demetciğim. Teşekkürler, iyi seneler diliyorum sana da güzelim.